Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Anonymous Coin'i inceleyeceğiz. Anonymous Coin büyük katlamalar yapabilir mi? Bunun hakkında konuşacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme, analiz videoları çekiyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Anonymous tarafından Anon Inu diye bir coin çıkartıldı. Bu coin'in amacı arkadaşlar Elon Musk'ın meme coin'leriyle savaşmak ve Çin'in kripto paralara karşı savaşını engellemek. Şimdi arkadaşlar bu coin Shiba coin gibi, yani Shiba Inu gibi bir adı olmuş, yani sonu da Inu ile bitiyor. Ve bu coin'in arzı arkadaşlar 1 katrilyon oldu. 1 katrilyon arzı var şu anda. Ve şu anda sadece PancakeSwap'tan satın alabiliyorsunuz. Ya PancakeSwap dışında bir borsada yer almıyor. Ve coin belli bir hedeflere ulaştığında Anonymous tarafından %50'si yakılacak arkadaşlar. Yani bu çok iyi bir haber. Yani bu %50 yakım olduktan sonra fiyatta güzel bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Ve Anon Inu Coin'in de hedefleri 2021'in sonuna kadar CoinGecko'da, 2022 yılına kadar da CoinMarketCap'te listelenmeyi hedefliyor. Ya CoinMarketCap sitesini biliyorsunuz zaten. Bilmeyen yoktur. CoinGecko'da arkadaşlar, yani CoinMarket gibi bir site, ya fiyatı, hacmi, arzı hakkında bilgi veriyor tüm coinler hakkında. Yani aynı amacı taşıyor CoinMarketCap'le, yani bir farkı yok arkadaşlar. Şuradan da grafiğine bakarsak arkadaşlar Anon Inu Coin'in PancakeSwap'ta açılışı 52 seviyesinde yapmış. Yani 7 gün önce açılmış bu coin. 52'si yani bol sıfırı var. 52 seviyesinde. Şu anki fiyatına da bakarsak zaten bugün bir yükseliş yapmış. Yani geçen günlerde yatay giderken bugün çok büyük bir katlama yapmış. Ya bugün 16 Temmuz 96 ile açılmış, bakın saat 12'de. Yani 2000, yani bir sıfırını, hatta bir sıfırını atmış, hatta 2000 yani ikilere çıkmış. Yani 20x yapmış arkadaşlar. %2000'lik bir yükseliş yapmış sadece 13 saatte. Zaten hacmi de 2,5 katına çıkmış. Bayağı bir yükselmiş. Bu arada arkadaşlar bu dolar paritesinde yok PancakeSwap'ta. Yani dolarla BNB alıp BNB paritesinde alınabiliyor. Yani Binance Coin paritesinde alınabiliyor arkadaşlar. Ya ben mesela şöyle bir yorum yaparsak arkadaşlar, Elon Musk'ın meme coinleriyle savaşacaksa Anon Inu coin, yani hangi coinlerle savaşacak? Shiba coin'le savaşacak, Baby Doge ile savaşacak. Yani ardından da Doge coin ile savaşacak. Yani şimdi Doge coin'e şu an savaşmak için daha erken bir coin. Yani Dogecoin 8. sırada. Shiba Coin de 32. sırada ama fiyat olarak geçebilir belki. Ama arzı da yüksek Anon Inu Coin'in. Yani Shiba Coin'le neredeyse aynı 1 katrilyon, hatta Shiba'da büyük yakımlar olmuştu.
Şimdi Baby Doge'a gelirsek Baby Doge'u geçebilir mi? Ya şimdi sıralaması 2556. Arzı da arkadaşlar burada kaç sıfır var? 15 sıfır var. 420 katrilyon, yani arzı da çok yüksek. Yani Baby Dogecoin'i geçebilirler arkadaşlar. Anon Inu Coin bunu başarabilir. Büyük yani burada da zaten bir yorum yapmışlar. Bakın, kriptonun daha yeni başladığına inanıyoruz demiş Anonymous ekibi. Ya burada kendi altlarını duyurmak için coinlerini yani sosyal medyada duyurmak için büyük yükselişler yapmak zorunda. Ben büyük katlamalar yapacağını düşünüyorum. Öyle düşünen varsa da alabilir. Yatırım tavsiyesi değil bu arada. Düşünmeyen de almaz arkadaşlar. Benim incelemem bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.